Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle bayramlık burma baklava yapacağız. Hazır baklavalık yufkamızı aldık. 150 gram tereyağı, bir miktar sıvı yağ ve ceviz. Şerbeti için 3,5 su bardağı şeker. Bunu normal standart su bardaklarıyla yapabilirsiniz. 3,5 su bardağı su, bir dilim limon şerbetini. Yine detayları açıklamalar kısmına da yazarım. Yufkayı şöyle ikiye bölelim. Yufkaları birer birer ayırıyoruz. Üzerine tereyağımızı fırçamızla da dağıtıyoruz. Cevizimizi şöyle katalım. Oklavamıza sarıyoruz. Sonra da sıkıştırıyoruz, büzüyoruz. Alıp tepsimize. Bu işlemleri yufkamız bitene kadar veya tepsimiz dolana kadar devam ettiriyoruz. Evet, şimdi şöyle büzüştürüyoruz. Bu şekilde tamamlayacağız. Artık sonuna geldik. Evet, tereyağımızı da yine üzerine şöyle bir gezdiriyoruz.
Evet, 180 derecelik önceden ısıtılmış fırınımıza katacağız. Ayrıca bizim baklavamız biraz fazla geldi. Bir tepsilik yaptık. İsterseniz yine devam ettirebilirsiniz. Önceden ısıtılmış fırınımıza koyuyoruz. Alt üst kızarana kadar pişiriyoruz. Evet, baklavamız pişti. Şimdi şerbetimiz soğuk, baklavamız sıcak. O şekilde döküyoruz.